Bunu onun yerine şunu koysak nasıl olur?
Bok gibi olur. Kır onu.
Kö- köşelere koysak.
Senin götünü sikeyim. Bak ne yaptın? <laughs> Oldu.
<laughs> Sıçtım arkadaşlar. Bozdum attım oraya.
Arkadaşlar soktu ya.
<laughs> Allah'ım ya. Allah'ım ya. <laughs> Koyamıyor da.
Dur dur çıkarmadım amına.
<laughs>
Sikeyim de ondan sonra alayım.
Ne kadar komik.
Amına koyduğum vurma.
Arkadaşlar troll troll troll. Bunu başa koyarım.
Düşmeye doyamadım, dipsiz kuyumdun. Kırılan hayallerimin başrolü oldun.
Merhaba arkadaşlar. Ben İlyas. Ee, hoş geldiniz video. Ee, Survival'dan da kaldığımız yerden devam ediyoruz. İbrahim var yanımda her zamanki gibi.
Evet. Ya, evimi, kalemizi göster, kalemizi.
Yanımızda. Ve kaleyi yaptık arkadaşlar. Kalemizi e, kalemizi, sarayımızı yaptık arkadaşlar bu arada.
Dün gece sabah altıya kadar bununla uğraştık.
Aynen sabah sabaha kadar sabahladık, sabaha kadar sabahladık. Böyle görüldüğü üzere girişi bu şekilde göstereyim böyle. Böyle açıyorsun.
Kapıyı göster.
Kapatsana orayı bir. Kapat. Heh. Buradan buraya kadar geliyorsun. Tıklıyorsun, açılıyor. Böyle de kapanıyor. Ondan sonra bu ara koridorlara girmek bu şekilde kapanıyor.
Evet. Ve
Böyle giriyorsun. Buraya basıyorsun, açılıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, ev her zamanki gibi barınak şeklinde. Ee, buralara, ortalara güzel bir şekilde evler de yapacağız. Ee, tabii biraz internetten faydalanabiliriz mimari olarak.
Şehir. Şehir kuracağız.
O şekilde evler kuracağız aynen. Yani bayağı uğraştık. Maden de aşağıda gördüğümüz gibi.
Yatalım o zaman.
Gece oldu herhalde. Aynen bir yatış yapmamız lazım. Yatmamız lazım.
Yattık sporu arkadaşlar. Yattık.
Aynen.
Arkadaşlar İlyas osuruyor hep videolarda.
Ay- <laughs> Aynen.
<laughs>
Sıç, sıçıyorum resmen. Evet arkadaşlar.
Buraya merdiven yapacağız.
Aynen merdiven yap.
Merdivenimiz yok. Yukarı çıkmak için. Nasıl bir merdiven yapalım?
Dön ben diyorum döner bir merdiven olsun buraya. Yakışır mı? Düz
Bence döner olmasın. Döner olunca alandan alıyor. Çünkü yukarıda şey oluyor, sıkıntı oluyor.
düz
Bence tahta merdivenden olsun duvara koyduğumuzdan.
öyle mi diyor- düşünüyorsun? Bence tam şuraya koyalım.
Çünkü ben döner denedim.
Bak tam şuraya.
Döner denedim şey oluyor. Ee, Sıkıntı oluyor.
Ben biraz daha erken yattım arkadaşlar. Video şeyden sonra işte. İbrahim biraz takılmış o sırada. Yani uğraşmış.
Evet arkadaşlar, takılı kaldım.
Aynen. <laughs> Öyle arkadaşlar. Şimdi bu bölümde ne yapacağız?
Biz
Bu arada.
bu bölümde şehrimizi kuruyoruz.
Aynen şehrimizi kuruyoruz arkadaşlar. Ee, ladin, odun falan lazım bize. Tahta baltayı alayım hemen. Ha, yemek lazım buna.
Sen şey yap, ben de şurada
Yavaş yavaş buraları halledeceğiz.
ben stick yapayım, merdiven yapayım.
Tamam sen hallet. Ben gideyim. Aa, dur ben odunları niye aldım? Dur odunları sana vereyim. Zaten bana lazım olmayacak. Benim yapacağım şey odunları biriktirmek zaten. Ee, taş madene inebiliriz. Taş için. Belki. Ee, gideyim hemen.
Gidek gidek gel gidek.
Adana'ya gel gidek. Buraları biraz çimle, çim, gerçi dekorasyondan sonra çimlendiririz etrafı. Hiç sıkıntı değil. Kapan artık. Güzel. Ee, şimdi gideceğiz. Kalacağız. Kalacağız. Gideceğiz. Aslında internetten bulabiliriz yani şey. Biraz bakabiliriz yani dekorasyon hakkında bilgi alabiliriz. Sence? Biraz odun kazayım, ondan sonra geliyorum. Güzel. Şu şekilde arkadaşlar. Kocaman bir şarkı diye falan geliyor. Fatih, kent.
Bizimle korkuyoruz.
Ee, aynen. Arkadaşlar e, açıklama kısmında İbrahim'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Bay doktor.
Belki ileride çekilişler yapabiliriz.
Abone olmayan çıkıp <laughs>
E, çekilişler yapabiliriz. Öyle düşünüyoruz da. E,
çekiliş yapamayabiliriz belki.
aynen.
Artık artık şey ya, onay gerekiyor. Başımız belaya girmesin sonra.
Nasıl yani?
Bunun milli piyango onaylı, noter onaylı olması lazım. Çekiliş.
Ha, doğru doğru. Aynen.
Yoksa cezası var ya. Ulan bir çekiliş yapıyorduk, onu bile elimizden aldılar.
Aynen ha, vallahi en azından bir destek olur, bir şey olur bizim için.
Abone abone kasıyorduk.
Aynen.
Kötü oldu.
Bayağı kötü oldu ya. Neyse ben geliyorum eve doğru. Sen ne yaptın İbrahim? En son durum nasıl?
Sen oradaki kuleye bak, şey yaptım ben. Merdiven yaptım.
Hangi kuleye? Bu kuleye dur bakalım. Bende otuz, otuz yedi tane şey var.
Yanlış kule.
Pişirmiş tavuk yiyelim.
Oo şey vardı arkadaşlar, şey vardı.
Odun var. Şey var aynen şey.
Az daha merdiven yapayım. Sen de bir bak. Merdivene baksana.
Aa, sodadan içmeyi unutmuşum. Soda aldım arkadaşlar. Soda iyidir. Kesinlikle gaz içecek tüketmiyoruz sağlığımız için.
Sola kaldı değil mi?
<laughs> En azından yararlı yani. Şimdi mineraller falan arkadaşlar yani. Şimdi açıkça söyleyelim. O güzel olmuş İbrahim. Tekrar beğeniyorum İbrahim. Evet arkadaşlar.
Emin misin?
Ha? Aslında full merdiven olsa, bir full merdiven olsa şöyle.
Güzel oldu.
Ya da orta kısımlarından mı olsaydı? Bilemiyorum.
Ya bak yukarıdan yukarı çık bak bir. Öbür de yukarı bak.
Kapa. Hı.
Merdiven yapacaksak burada yapmamız lazım. Şuradan bak.
Ne yapıyorsun sen? <laughs> Aşağı düştü aşağı. Nasıl, nasıl merdiven? Aslında şuralara koyabiliriz.
Şöyle basamaktan, basamaktan merdiven yapalım.
Bak şuraya koyabiliriz.
Basamaktan merdiven yapacaksak böyle yapmamız lazım. Buradan başlaması lazım merdiven. Basamaktan merdiven. Basamaktan merdiven olmuyor mu? Olmuyor. Şey oluyor.
Basamak aynen. Aynen bir sıkıntı olabilir. Belki eşit şey olmadığı için yamuk duruyor olabilir. Sıkıntı olabilir bazen. Yani aynen aynen o şekilde söylemiş olayım.
Yer geniş olmadığı için. Çok sıcak arkadaşlar. Yolak mı yanıyor?
Ee, başlayalım ev yapmaya. Ortaya bence bir tane güzel bir şey yapalım. Ee, ne deniyordu onun ismi? Su.
Seks, elektrik yok.
Yok. <laughs> Yapalım. Dur lan sus. Ayıptır lan. Videoda yazalım. Bu İbrahim'in bir Bu şeylerden vazgeçtiremedik ya.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar yaşam stilimiz. İlyas <laughs> videonun sonu bu sonu videonun sonu adliyede bitecek gibi.
Gel lan buraya.
<laughs>
L G B T.
Hmm. L G B T Six.
<laughs> Allah'ım ya.
Şuraya da yapalım merdiven.
Aynen. Boost.
Nereden neredendi merdiven? Şuradan. Bir buradan.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Bir de buradan.
Neyse bu videonun e, sonuna gelmiş.
Daha yeni başladık oğlum videoya.
Oğlum dokuz dakika oldu lan, ağzına sıçacağım şimdi ha.
Ulan.
Aç şurası. Gel gel şurası gel. Gel buraya yap gel.
İki. Burası böyle şimdi kalsın. Gel bir öbür tarafı yapalım.
Bu, bu fikirlerin hepsi İbrahim'den çıkıyor değil mi?
Evet sen niye bir şey yapmıyorsun?
Bilmiyorum, seni çekiyorum şu anda. Biraz ilerlesene ilerle.
Ev yapalım ev.
Aynen ev yapalım diyorum ya ben sana sabahtan beri. İnternete baksana.
Tamam başla malzemeleri al.
Gerçi internet. Gerçi bunun
Bu sen kendi evini yap, ben kendi evimi yapayım.
ayrı ayrı mı? Ha.
Hayır yani iki tane ev olsun.
Gel gel aklıma güzel bir şey geldi gel. Şimdi bana bir tane kova versene.
Al orada demir var.
Şimdi bakalım bakalım. Şuradan çak taş, kırık taş. Ben diyorum şöyle bir şey yapalım. Şöyle tam şuraya. Şöyle şu kaça kaç bu? bir, iki, üç.
Hmm.
Bir dakika gözükmüyor lan. Nerede? Kaça kaç lan bu? Şş, bir, iki, üç, dört, beş herhalde.
Heh.
Bu kaça kaç?
Ne o?
dörde. Bir dakika. Olmadı lan.
bir, iki, üç, dört, beş.
Lan <laughs> bana niye vuruyorsun oğlum sen? Oraya çarpsana. Basamak şeklinde yap. Hı. Yap bakayım.
Ne yapacağım buraya?
Şöyle. Buradan böyle su akacak.
Oğlum havuzu niye buraya yaptın?
Havuz.
Ortaya yapsana.
Havuz. Tam ortaya mı yapayım? Ben diyorum burada olsun işte. Evimizin işte barınağımızın oraya.
İyi yap.
Ha?
Yap. Ama yap yap.
Ortaya yapalım. Ya da ortaya yapalım. Gel gel ortaya yapalım. Aynen.
Ortaya ev yaparız oğlum.
Aynen ortaya yapmamız lazım havuz. Güzel bir havuz yapalım buraya. Aynen.
Ortaya bak havuz buraya. Fışkiye mi yapacağız?
Aynen. Fıskiye. Fışkiye fışkiye.
<laughs> Fışkırtacağız mı? O zaman biraz büyük olsun. Şey yap sen bir dakika suyu versene bana. Sen bana bırak bak benim kafamda bir şey canlandı.
Bekle kova yapayım ilk önce. Kova lazım bize. Demir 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 demir. Demir nerede? Güzel.
İyi mi böyle dört blokluk? Yükseklik iyi mi?
Aldım kovayı, geliyorum. Yükseklik iyi.
Dört blok yüksek koyayım mı?
Biraz beş. Bir tane koy, bir tane koy. Heh, böyle iyi, böyle iyi. Aynen.
Tamam. At bana kovayı.
Al.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam. İyidir öyle.
Şimdi bu suyu koyacağım ben, tamam mı?
Koy.
Koydum, şimdi suyu bekle. Suyun bittiği yere şöyle mi? İyi mi böyle? Ya da dur, kır bunları.
Çok çok mu büyük oldu?
Yok, büyük olsun zaten. İyi değil mi? Çok büyük iyi değil mi? Şöyle. Çok mu büyük?
Gerçi büyük bir alanımız var da sıkıntı olmaz gerçi de. Ee, bir tık daha böyle küçültsen.
Ne yapalım?
Tam şuradan başlasan.
O zaman buradan mı?
Şuradan. Gözükmüyor mu?
Şu.
Ha, aynen.
Buradan.
Aynen o şekilde. Tamam.
Sen yap, ben de çit alayım. Yok.
Güzel oldu.
<clears throat>
Nasıl oldu? Güzel oldu bence ya. Hı?
Güzel oldu. Şahane bir orospu oldu. <laughs>
Dur bekle. <laughs> Ya oğlum.
Nasıl yapıyorduk?
Dur ya.
<laughs>
Buradan üç beş.
Orospular kaynaşıyor. Nasıl yapıyorduk? <coughs> Meşale, meşale getirsene.
Bakalım. Bakalım ne yapacak İbo.
Meş, meşale getir.
Hemen. elli sekiz tane meşale alıp geliyorum. Geldim. Üstüne mi bırakacağım onları? Böyle.
Sadece şuralara yeterli. Her yere ko- her yere mi koyacaksın? Ya her yere koy.
Daha iyi işte her yerde olmasa.
Az daha çit yapayım. Bu suyun sesini nasıl kapatıyoruz ya? Müzik ve sesler, bloklar.
Aynen, kapa kapa.
Az daha çit yapayım.
Kötü mü duruyor? Böyle her, her birinde. Bence her köşeyi koyalım. Yok öyle de olmaz. Böyle iyi mi acaba? Şöyle bakalım. İyi gibi. Bam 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 bam. Oh shit. Oh shit man. Oh shit.
Ee,
Ee, e, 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 e. Aynen güzelleşiyor şu anda. On numara.
böyle.
Güzelleşiyor.
Amına koydum vurma.
<laughs> Arkadaşlar troll troll troll. Bunu başa koyarım.
Dur lan vurma.
Güzel oldu. Güzel bir, güzel bir, güzel havuz yaptık. Buz. Aynen. Şak şak. Şuk. Güzel güzel güzel.
Güzel oldu.
Güzel güzel. Yap. Yap yap.
Senin götünü sikeyim. Bak ne yaptın? <laughs> Oldu.
<laughs> Sıçtım arkadaşlar. Bozdum attım oraya.
Arkadaşlar soktu ya.
<laughs> Allah'ım ya. Allah'ım ya. <laughs> Koyamıyor da.
Dur dur çıkartma amına. Çıkayım da ondan sonra alayım.
<laughs> Hadi koy koy. Koyacaksın altısını.
Ulan
Hadi hadi. Böyle iyi, tamamdır.
İyi mi yoksa bir tık daha genişleteyim mi? Aynen.
Böyle yani. Aynen o şekilde. Böyle gel. Aynen böyle güzel.
Fazla oldu.
Tamam tamam böyle güzel, böyle güzel. Güzel. Güzel dokunmuşlar.
İyi değil mi? Çok mu fazla oldu lan yoksa?
Ben de sana dokunacağım. Ben, ben de sana dokunacağım İbrahim. Oh, maybe
Çok mu fazla oldu? Ne yapalım? Fazla oldu sanki biraz. Kırayım mı en son yaptığımızı?
Kır kırsan zaten bozulmaz bence. Bozulmuyor bak.
Güzel. Hani görünüş olarak kötü duruyor en son yaptığımızda. Ama su aksın öyle.
Aynen su aksın.
Odunları toplasana.
Hemen topluyoruz.
Dur şöyle buz. Çok gitti.
Aldım bir tane.
Al.
Dur şu köşede var.
Aa bana meşale lazım. Bana meşale atsana.
Al, beş tane aldım.
Çok güzel yere attın. Gelemiyorum lan. At. Tamam. Busla beni.
Tamam.
Beni busla.
Susuyor.
Tamam. Şöyle.
Ulan nasıl ya? Nasıl sönmüyor lan? Nasıl, nasıl sönmüyor lan? Şaka şaka tabii.
Şimdi bakıyoruz hemen. Işığına bakıyoruz. Havuzun içinde ışık yanıyor suyun içinde. Güzel oldu. Hadi ev, videoyu bitirelim, ev yapacağız sonra.
Aynen güzel. Aynen arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup yorum atıp paylaşmayı da unutmayınız. İbrahim'in şerefine şerefine şe,
Hadi. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şeref. Şeref meselesi arkadaşlar.
şerefine şerefine kaç like gelsin? Devamı gelmesi için.
Devam otuz like.
otuz like aynen arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.
Hadi bay bay.